Selamlar arkadaşlar. Yeni bu O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bedava boss coins kazanma yöntemleri ve iş teklifleri hakkında konuşacağız. Ee, videoya geçmeden önce de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şu an an itibariyle bin dokuz yüz elli aboneyiz. Ee, benim temennim yıl sonuna kadar iki bin abone olmaktı ve şu an görüyorum ki iki üç günlük bir süre içinde iki bin abone olacağız ve, e, yılbaşına kadar hatta bence iki bin iki yüz iki bin üç yüz abone bile olabiliriz. Bunların hepsi tabii ki de sizlerin sayesinde oldu arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar size taktik videosu, transfer videosu, bu şekilde bedava boss coins videosu çekmeye çalışıyorum planlı bir şekilde. Her hafta sonu cumartesi pazar size video atmaya çalışıyorum. Sizler de tabii ki de, e, kanalı paylaşarak, abone olarak, bildirimleri açarak bize desteklerinizi her zaman gösterdiniz. Size teşekkür etmek istedim bu konu için. Bir haberim daha var sizlere. Bunu söylemek, e, yanlış anlaşılmasın, e, ama, e, geçtiğimiz günlerde YouTube tarafından ilk paramızı kazandık. Bu parayı arkadaşlar aslında sizlere değerlendirmek istiyorum. E, iki bin abone özel bir, e, abonelere özel bir turnuva yapmak istiyorum. Ben, e, şu an, e, belki bilmeyen arkadaşlar vardır. E, bilgisayardan girdiğim zaman YouTube Studio diye bir uygulama var ve orada, e, kimin ne kadar sürede abone olduğu. Mesela Ahmet dokuz aydır abone, işte Mehmet sekiz aydır abone, işte Cem iki aydır abone gibi, e, kimin ne kadar sürede abone olduğunu görebiliyorum. E, ve, e, dediğim gibi bu, e, ekip ligi iki ligden veya tek ligden olacak. Buna daha karar vermedim. Ama burada arkadaşlar, e, dokuz ay önce abone olan arkadaşla bugün abone olan arkadaş tabii ki de bir olmayacak. E, hatta şöyle bir durum var. E, bilmiyorum, belki, e, resim de koyarım şu an buraya. E, bazı arkadaşlar, e, yorumlar atıyorlar. Ya bakıyorum abone değil. Yani her video neredeyse yorum atıyor fakat abone olmamış. E, diğer tarafa bakıyorum, e, dokuz aylık on aylık abone arkadaşlarım var. Tabii ki de daha önce onlara yazıyorum. E, yorum atıyorsunuz, zaten bir üyeliğiniz vardır YouTube'da. Ve sadece bir tuşa basarak bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Bu çok zor bir şey değil. Sizden tek isteğimiz, e, abone olmanız ve kanalımızı büyütmemizde yardımcı olmanız. Çünkü dediğim gibi biz burada çok fazla taktik deniyoruz. Çok fazla ödüllü turnuvalar düzenliyoruz. Belki biliyorsunuzdur, üç tane ödüllü turnuva yaptık. Ve hepsini topladığımızda neredeyse on beş bine yakın bir coins dağıttık. E, bunu yapmaya devam edeceğiz. Çünkü ben bu şekilde paylaşmayı seviyorum. Dediğim gibi YouTube'dan bir para kazandık. Bunu da sizlerle paylaşmayı istiyorum. Abonelere özel bir turnuva olacak. Ee, sizler de arkadaşlar, e, şu an bile abone olduysanız eğer bir şansınız var. E, iki bin abone olana kadar bu bir haftalık bir süreç büyük ihtimal. Hatta şöyle diyelim, e, Aralık bire kadar, e, abone olan tüm arkadaşlarım bu turnuvaya dahil olacaklar. Tabii ki de yine bir şans sistemi olacak. E, canlı yayında çark çevireceğiz. Fakat, e, dediğim gibi, e, dokuz ay abone olan bir arkadaşla, e, bir haftalık abone olan arkadaş arasında bir şans faktörü de olacak. Bir arkadaşın şansı yüzde beş iken diğerinin yüzde on olacak. Bu, e, yadsınamaz bir gerçek çünkü ben her zaman hayatım boyunca adaletten yanaydım ve, e, bunu bu şekilde olmasını istiyorum. Kimse, e, kırılmasın, gücenmesin. Ödüllü bir turnuva olacak. E, sizler de, e, katılarak bedava şekilde para kazanabilir, eğlenebilir, kendinizi geliştirebilirsiniz. E, yarın veya, e, Önümüzdeki hafta sonu veya hafta içinde bu videoda e, turnuva ile alakalı video gelecektir. Merak etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere özel bir turnuva olacak. E, sadece abone olan arkadaşlar katılabilecek. Umarım e, siz de şanslısınız ve size çıkar. Güzel bir performans sergileyip ödülün sahibi olursunuz. Bakalım zaman neler gösterecek. Hadi şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi O S M'de bedava boss coin kazanabilirsiniz. Nasıl kazanabilirsiniz? Bunun için dört tane yöntem var. İlk yöntemimiz arkadaşlar, hemen şu ana menüde görmüş olduğunuz e, sol üstte yirmi altı nokta yedi milyonluk bir param var. Sağda e, üç yüz kırka yakın bir coins'im var. Onun yanında da free bedava bir e, video işareti var. Orada e, eğer o tuşa basarsanız arkadaşlar siz de e, saatte üç kere olmak kaydıyla bedava boss coins elde edebilirsiniz. Ben şu an basmayacağım çünkü bastığım anda reklama gelecek. Bunun olmasını istemiyorum. Yöntemimiz, bilmeyen arkadaşlar için de söylüyorum. Belki oyuna yeni başlamışlardır, geçen başlamışlardır, bilmiyorlardır. İlk olarak e, yukarıda yer alan video simgesine basarak bedava saatte üç e, reklam izleyerek coins kazanabilirsiniz. Diğer bir yöntem, yine coins işaretine girdiğiniz zaman arkadaşlar hemen en sağ geldiğiniz zaman şu an görmüş olduğunuz gibi yine e, altı saatte verilen e, bonus var. Bu bonus ben şu an talep ettiğim zaman üç yüz kırk coins olmuş olacak görmüş olduğunuz gibi. Siz de arkadaşlar, özür dilerim, burada sekiz saatmiş. sekiz saatte e, bu bonus talep ederek siz de e, bedava hanenize coins ekleyebilirsiniz. Üçüncü yöntem, hemen altta da görmüş olduğunuz gibi yine bir video işareti var. Üstünde de e, coins işareti var. Yine arkadaşlar o reklam izle tuşuna basarak siz de yine saatte üç coins elde ederek e, coins kazanabilirsiniz. Bir yöntemimiz daha var arkadaşlar. Hemen geldim buraya. Burada da arkadaşlar günde bir kere yapabildiğiniz e, ilk izlemede on dört K para, ikinci izlemede yirmi sekiz K para, üçüncü izlemede de üç coins veren bir e, ödül sistemi var. Buradan da arkadaşlar coins kazanabilirsiniz. Son yöntem, beşinci yöntemimiz, hemen burada bedava kısmından geliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada iş tekliflerinin yanında bir büyük bir video işareti var. Hatta reklam izle yazıyor. Yine arkadaşlar saatte üç kere izleyerek üç coins hesabınıza aktarabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunlar hiçbir şey yapmadan bedava kazanabileceğiniz yöntemler. Neredeyse saatte sadece video izleyerek dokuz coins kazanıyorsunuz. Keza aynı şekilde şu günlük olarak gelen üç coins'i de aldığınız zaman yani on iki coins elde edebilir. Daha sonrasında yirmi üç saatte de dokuzdan hesaplayabilir. Neredeyse günlük iki yüz coins kazanabilirsiniz. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok fazla oyuna para yatırmanızı tavsiye etmem. Ee, şöyle göstereyim fiyatları da. Gerçi şu anda bir indirim e, olayı var. Daha doğrusu indirimden daha çok yüzde onluk bir ekstralar gelmiş. iki yüz coin normalde yirmi bir liraydı. Şu an iki yüz yirmi coins yirmi bir lira olmuş. Aynı şekilde beş yüz yirmi beş coins, e, elli bir lirayken beş yüz seksen olmuş. Çok fazla şeyler değil tabii ki ama ben burada kim olursa olsun oyuna para yatırmamanızın taraftarıyım. Gerek yok çünkü böyle şeylere. E, gelip burada reklam izleyin. Çok şey değil.
Yani beş on tane izleyin. Yine de coinslerinizi arttırabilirsiniz. Keza lig sonunda başarınıza göre coins kazanabiliyorsunuz. Hemen ana sayfa diyelim ve burada arkadaşlar şimdi olan diğer önemli olan kısım iş teklifleri. Çünkü e, bu hafta sonu videoya denk geldi. Güzel de oldu aslında. Hemen burada bedava yer alan kısma giriş yapıyoruz. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, iş teklifleri bedava boss coins kazan diye bir başlık var. Altında Tapjoy, Fiber ve Revu'nun iş teklifleri var. Şöyle bir Tapjoy'a giriş yapalım. Hemen görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor. Bugün e, videoya iyi denk geldi dediğim gibi. E, iki günlük bir süreç var. E, iki gün yani on dört saatten sonra bir gün kalacak. E, tüm bonus coinsler arkadaşlar üç katına çıkmış durumda. Şu an görmüş olduğunuz gibi en üstte e, bir oyun var, Shadow of Legends. E, yedi nokta dokuz yüz on verirken şu an yirmi üç bin yedi yüz otuz coins veriyor. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim ben. Tek tek şimdi bakacağız. Ee, ona göre de size birkaç tavsiyede bulunacağım. Şunu kapatalım. Daha sonrasında kim vardı? Fiber var. Buna da bakabilirsiniz. Benim tavsiyem arkadaşlar Tapjoy. Ama buradan da bakabilirsiniz. Hepsi görmüş olduğunuz gibi iki gün boyunca üç katı ödül veriyor. Grand Mafia olsun. E, efendim burada Vegas Casino olsun. E, Lucky Buddies olsun vesaire. Bunlardan değerlendirebilirsiniz ama şu an bunu önermiyorum ben. Bir de Revu'ya da bakalım. Revu'da arkadaşlar bakalım nasıl bir teklifler varmış. Şu an yükleniyor. Evet, yine burada da arkadaşlar size şunu tavsiye edebilirim. E, Tapjoy diyoruz. Evet, en fazla ödülü o veriyor vesaire ama Revu'da arkadaşlar e, az ödül veriyor ama hızlı ödül veriyor. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi anket tamamlayarak seksen dört e, coins elde edebiliyorsunuz. Aynı şekilde yine yukarıdaki e, siteye üye olarak altı coins elde edebiliyorsunuz. E, diğer türlü altın oyunlarında mesela oyunu tam yirmi beş level'a geldiğiniz zaman yirmi yedi coins veriyor size. Aynı şekilde yükle ve oyna diyor. E, şu oyunu arkadaşlar yüklediğinizde ve oyuna giriş yaptığınızda iki yüz yetmiş coins size şu an bedava veriyor. Aynı şekilde aşağıda bir çark olayı var. Çark çeviriyorsunuz ve yirmi bir coins kazanıyorsunuz. Bir dakikalık quiz var arkadaşlar. Bir dakikada quiz çözerek on sekiz coins kazanabilirsiniz. Dediğim gibi bunların hepsini değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde bir oyun var, Ginrami. Oynayın ve kırk seviyeye ulaşın diyor. dört bin iki yüz coins'ten bahsediyor. Dediğim gibi iki yüz coins'e, iki yüz yirmi coins'e yirmi lira vermektense gelin arkadaşlar burada bir saat şundan da oynanın. E, dört bin iki yüz coins kazanın ama ben yine bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü hayatta her şey oyun değil. Tabii ki de e, zevk alıyoruz, işte vakit geçiriyoruz, kafa dağıtıyoruz ama bu tür para yatırma olaylarına girmeyin. E, zamanınız yoksa da bundan hiç uğraşmayın arkadaşlar. Çünkü bunlar zaman gerektiren şeyler. Aynı zamanda e, bir dost, bir abi tavsiyesi de şunu söylemek istiyorum. Her zaman yaptığınız oyunlar size coins getirmiyor. Niye getirmiyor? Tamam, burada şu an yazıyor, getirecek diye yazıyor fakat E, bug'a düşüyor, bir sıkıntı oluyor. E, bu sefer e, coins gelmeyince iyice can sıkılıyor. Bu tür durumlarda arkadaşlar O S M'ye direkt e, mail, e, ekran görüntüsü alarak mail atmanız size belki bir e, fayda sağlayacaktır. Çok düşünmüyorum ama e, oyuna çok fazla Türk moderatörü var. Biz de bu Türk moderatörü için başvurmuştuk. Umarım e, anlayışlı bir moderatör arkadaşa denk gelirsiniz ve gerekli irtibatları ve gerekli e, bilgileri size verir. Sıkıntınız çözülür diye umut ediyorum. Ama dediğim gibi bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Hemen şimdi buradan Tabjo'ya bir giriş yapalım arkadaşlar. İş tekliflerine bir bakalım. Yine burada da görmüş olduğunuz gibi üç katı ödülden bahsediyor. Burada arkadaşlar ilk oyunumuz Shadow Legends. Görmüş olduğunuz gibi e, bize toplamda şu an yirmi üç bin yedi yüz otuz coins hediye veriyor. Bakalım ne diyor. Evet, e, burada diyor ki oyunu indir, kuruyor, komple, tüm görevleri bitir diyor, yirmi yedi coins. E, üç savaş bitir diyor, yirmi yedi coins veriyor. altı level yap, yirmi yedi coins veriyor. E, bir hero'yu beş yıldıza kadar çıkar, altmış altı coins. iki hero'yu beş star'a, yani beş yıldıza kadar çıkart. E, yüz otuz beş coins veriyor. Burada iki üç iki tane sandık aç diyor sana, yüz altmış coins. üç hero'yu beş yıldıza çıkar, iki yüz bir coins gibi gibi gidiyor. Ben e, şöyle oyunları daha çok tavsiye ediyorum sizde. Kademe kademe e, coins vermesi daha iyidir. Çünkü e, ilk görevi yaptığınız zaman, ilk basit görevi yaptığınız zaman arkadaşlar size coins verip vermeyeceğini zaten anlayabilirsiniz ve e, diğer türlü bir saat harcayıp coins alamayacağınıza iki üç dakikanızı harcayıp coins alıyorsunuz. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Keza dediğim gibi her zaman vaktiniz olmayabilir. En kötü gelirsin burada iki euroyu beş yıldız yaparsın. yüz otuz beş coins size gelene kadar da zaten yine üç yüz coins kasana koymuş olursun. Az değil arkadaşlar bunlar. üç yüz coins'e bilgiyi rahat bir şekilde bitirirsin. Burada görmüş olduğunuz başka e, Grand Mafia olsun, Mafia City olsun, bunlar var. Bunlardan eğer zevk alıyorsunuz oynayabilirsiniz de. Bu tür oyunlar mevcut. Sadece Casino Roulette değil, bunları da oynayabilirsiniz. Devam edelim bakalım Tapşo'da başka ne gibi teklifler var. Şehir kurma oyunu var. Level on beşe gel, dört yüz beş coins al diyor. Eğer böyle oyun seven arkadaşlar varsa bu tarz oyunları da oynayabilirler. Aynı şekilde bakalım. Burada ne diyor? Hmm, yine Grand Mafia geldi. Burada bu patlatma oyunları vesaire var. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Test oyunu var. Brain Test'te elli seviye ulaş. elli dört coins. Yani bunu gerek bile yok. Yapmayın. Yani bu oyun ben bir kere oynamıştım zevk için. Zor bir oyun. Ee, elli seviye gelden de elli dört coins alacaksın. Yani bir seviyede bir coins alıyorsun. Hiç gerek yok. Çık yukarı iki tane hero'yu beş yıldız yap ve e, üç yüze yakın coins'i elde et. Bence o daha mantıklı. Burada quiz çöz diyor. Bir sekiz yüz yetmiş altı coins diyor ama e, bu büyük ihtimalle paralıdır. E, çünkü çok abartı geldi. Bir an-, aynı şekilde bir anket doldur altı yüz yetmiş beş coins. Bu da bence paralıdır.
Bunlara çok fazla önem göstermeyin ama dediğim gibi kademeli oyun varsa eğer onlara e, önem gösterebilirsiniz. Bir de şöyle bir durum var. E, düşük coins verenler arkadaşlar gayet de hiç uğraştırmadan size coins elde ediyor. İşte üç coins'tir, on beş coins'tir, yirmi beş coins'tir hemen elde edebilir. Fakat üç bin coins tabii ki de her zaman kazanması daha zor olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar e, İngilizceniz varsa veyahut da bir yanınızda telefon, ekstra bilgisayar varsa çeviriden bakarak daha net bir şekilde olayı kavrayabilirsiniz. Burada arkadaşlar iş teklifleri mevcut. Siz de kendinize en uygun olan iş teklifi seçerek kendi kasanızı, boss coins'inizi doldurabilirsiniz. Stafjoy, Fiverr ve Revo olarak seçenekler mevcut. Evet, e, videonun artık sonuna geliyoruz. E, hemen O S M Center ekibine size göstermek istiyorum. E, görmüş olduğunuz gibi ilk savaşımızda yüz yirmi dokuz on beş kazandık. E, şu anki aktif savaşta son güne girmiş bulunmaktayız. altmış yedi kırk altılık bir üstünlüğümüz mevcut. Zaten bunu da kazandık artık. Dediğim gibi arkadaşlar son bir kez aynı konuya değinmek istiyorum. E, abonelere özel bir turnuva yapmayı düşünüyorum. E, YouTube'dan bir para kazandık. Bu parayı da abone arkadaşlarıma dağıtmayı düşünüyorum. Umarım, e, sizler de arkadaşlar abone olup şansınızı denersiniz. Çünkü biz bir aileyiz. E, bugünlere, e, bir yıllık bir sürede bugünlere kadar gelebildik. Herkesin iyi kötü desteği var. Attığı like olsun, attığı yorum olsun, paylaşması olsun. Hepsi kanalın öne çıkmasına faydalı şeylerdir. E, o yüzden herkese çok teşekkür ediyorum. Siz de arkadaşlar şu an, e, abone olmayan arkadaşım bu videoyu şu ana kadar izlediyse de, e, kendisine buradan <laughs> sesleniyorum. Lütfen abone ol ve bize desteklerini göster. Çünkü hem turnuvaya katılmanı istiyorum hem de, e, bize destek gösterirsen, kanalı büyütmemize yardımcı olursan çok sevinirim. Hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak ücretsiz şekilde bize abone olup desteklerinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda yer alan yorumlar kısmına da, e, bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız veya taktik videosu görmek istiyorsanız, hangi taktiği istiyorsanız onları yazabilirsiniz. O S M Center ekibi arkadaşlar tüm menajer arkadaşlarıma davetlidir. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.